Tamam. Bir, iki, üç.
İnşallah ben bir şey yapmadım paraşütlerine.
Madem ölünce silahla doğuyoruz, neden oyunun başında loot yapıyoruz biz? Yine silahla doğsak ya.
Güzel soru. P U B G yetkililerine bildireceğim aslında.
Famas var burada Famas.
Aha.
I got supplies.
İstemem mi Famas?
Ben onu hiç sevemedim ya.
Ama
Saçıyor.
orta mesafede çok gıcık bir silah ya.
Alır mısın Gökhan abi?
Piçu. Aa, biri geldi. Bir ses aldım. Ay, bot mu bu? Dımdızlak.
Ben de sanki bir ses duydum gibi geldi ama.
Bot değil ya bu.
Evet, bir ses daha var.
Bot değil bu.
Bota bak, bota. Bot sıkıyor yine bana. Sıkma. Şuradan iki silah aldırmadım bot ya.
Bot haddini aşın abi.
<laughs> Botlar sardı dört bir yanımızı. Çok bot çıktı birdenbire.
Aha adam.
Biri daha var.
Ne oluyor oğlum?
Bizi bende.
Burada biri var. Hı.
Burada dokuz milim var bakın. elli tane.
Efendim?
dokuz milim var burada.
Ha, dokuzları topladım ya.
Bot öldürdüm.
Marked an enemy's death crate.
Bayağı fazlalaştı.
Aha adam var. Gördünüz mü?
No.
Aha. Gidiyor oradan koşuyor.
Aa, yolda.
Bak yolda.
Şunlar değil mi?
Marked a location.
Bu adam ne ölmezmiş ya.
Ama onlar iki kişi değil miydi Gökhan?
Vallahi ben bir kişi gördüm. Diğerini göremedim.
O da o evin oraya doğru giriyordu.
Ya.
Aha biri var etrafta bak yanımızda.
Düş <clears throat> Düşmanları gösteriyor.
Gördünüz mü?
Evet, şu tarafta. Bak turuncu oluyor ya haritada.
Evet adamlar.
Aa.
Burada adam. Öldü. Şunları açacağım. İhtiyacı olan varsa kullanalım.
Ben kol bacak alacaktım.
Ne, almadın mı? Dur ben sana bendekileri de atayım.
Adamı görünce
Al.
Aa dur ben alayım.
Attım.
ne yaptın sen?
Şunları. Bana yaramıyor.
Hayret bomboş ya burası.
İçeriden sıkıyorlar. Sıkıyorlar.
İki, üç kişi var.
Evet, turuncu oldu. Bak haritadan bakın. Paraşütle de biri atladı çatıya. Ev nasıl kalabalık? Nasıl kalabalık o ev? Şu.
Marked a location.
Karşı yan küçük eve geçmiş.
Marked a location.
Sen kime sıkıyorsun? Adamda neler neler var.
Adam ölümsüz çıktı.
Ya şu robot şeylerini aldım ben. İsteyen var mı? Atıyorum bunları, eşyaları. Kol, bacak, ayak.
Sesler duyuyorum.
Bu. Üç seviye kaskın sonradan gördüm.
İyi misin aşkım?
Hı hı. Öldürdüm ama pişmanım adamı öldürdüğüm için. Bak bak beni gördü.
Oo ben bayağı uzaktayım.
Oo! Oo! İki kişi sardı beni ya. Saklanmam gerek Gökhan.
İyi misin aşkım?
İyiyim ama orası kalabalık bak. Şu karşımızda hala adamlar var.
Bir kişi öldürdüm.
Bak bak çıkıyor giriyor tekrar, gördün mü?
Marked a location.
Gelmiyorlar ama.
Geliyor bak.
Gelmiyor gelmiyor merak etme.
Tamam.
Ben size atıyorum, korkmayın.
Tamam, adam bizim binaya girdi. Üst kata çıktı. Ben rushlıyorum Gökhan.
Ben de geliyorum.
Aldım bunu. Bir şeyler almam gerek. Tamam, devamını alma, gözünü seveyim.
Adamları sağlam temizledik de bunlar geri gelir şimdi.
<laughs> Gelir, intikam alırlar. Geliyor, geliyor, biri geliyor.
Aynen aynen. Can basmam lazım.
Abo adam öldürmüş.
Benim my house, my house. Sen ne yapıyorsun?
Abo.
Öldürdüm ama. Ben iyi öldürmemiş.
Öldü. Şey, adam öldü. Uzatılmış falan isteyen var mı?
Ha, yok.
Ay.
Ne yapalım arkadaşlar?
Oraya doğru yol alalım bence. Orada drop düşmüş. Yardım, adam oraya gidiyor muhtemelen.
Drop düşmüş de benim yakın bir yerimden bir birisi sıktı.
Evet.
Hala sıkıyor. Gördünüz mü?
Hı hı. Adamı göremedim ama.
Marked a location.
Adam şu evde üst katta bir boşlukta. Bomba var mı? Ha. Rushlayalım mı? Emir.
Hadi ben de geliyorum.
Başlayalım Gökhan abi.
Dalıyorum.
Geliyorum.
Aa, gelemiyorum.
Allah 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 Allah.
Adam yok.
Neyse lan adam?
Aa, adam sağda, sağ taraftan ses. Soldan geliyor ses. Bu evde, bu evde.
Marked a location.
<laughs> Tatlım benim.
Öldü mü?
Öldü. Avgunu alırım. Canım.
Bir kişi indi paraşütle.
Adam var, adam var. Baydım. Öldürdüm onu, tamam. M dört aldım. İhtiyacınız falan var mı?
Ben var ya.
Verebilirim.
Kask yelek.
Hiçbir şey yok vallahi.
Kiliseye.
Gerçi şuradan şeyleri, paketleri açayım. Oo, üç seviye. Burada bir sürü adam öldü ya, onların gerçi lootları çirkin. Biri geliyor ya. Bu eve çıktı yüz üst katında.
Senin neydi bak?
Şu.
Marked a location.
O evin üst katındaydı. Bir adet bomba. Gönlümden koptu. Bir tane daha hadi.
Ohohoho! Adam patlattım.
Birazcık yedi benden ama bayıldı.
Evet. Aa, Emirhan da bayıldı. Aa, adam orada.
Adam şurada.
Evet. Adam gelmiyor. Evde falan mı duruyor acaba? Araç sesi geliyor yine. Duydunuz mu?
Evet.
Aha. <clears throat>
Alana gidiyor bu.
Biz de gidelim peşinden. Vuralım mı?
Gördün mü?
<laughs> Kazan.
Hoppa.
Vallahi iyi maçtı.
Evet, güzel oldu.